Arkadaşlık testi, bilemeyen kafasına su balonu yer. Bu minicik balonu ben nasıl patlatacağım? İlk soru, en sevdiğim oyun.
Brawl Stars.
Doğru.
Ver.
Oh, oğlum bildim. Başladı.
En sevdiğim yemek.
Senin de kuru fasulye.
Geç.
Biliyorum senin sevdiğin yemeği bilmeyen mi var? Ay. En sevmediğim oyun. Benim babam.
Ee, Barbie giydirmece.
Doğru. En nefret ettiğim oyun ya.
Ver.
Ne kızım yeter.
Geç. Otur. Benim en sevdiğim araba markası.
Ee, Audi.
Geç. Allah düşüyordum. Ha.
Ay bu vallahi bu, bu bank sağlam değil ha.
Söyle.
Ee, ben bu binada kaç yıl oturuyorum?
Ee, beş.
Aferin, doğru bildin. Ay.
Benim en sevdiğim hayvan.
Kedi.
Geç.
Ay, ya Allah. Ay düştü, ben bir şey, bir dakika, ben bir şey versen oradan.
Al.
Düştü. En sevdiğim benim araba markası, bir dakika.
Audi.
Yalan.
Aa!
Oğlum Toros Toros. Alırsın horoz.
Aa!
Bunun part ikisinde gelmesini isterseniz eğer, bakın çocuğa.
Sırılsıklam oldum.
Yani günah değil mi?
Sırılsıklam oldum.
Part ikisi gelmesini istiyorsanız lütfen yüz like atın. Hadi görüşürüz.